Şimdi ilk e, evet, vahiy oku, evet ikra e, diyoruz biz. Ama ben bazen şöyle diyorum, hatta bunu çok duyarız. Yani işte belki yüzlerce hutbe duymuşuzdur.
İlk emir oku.
İşte dinimiz ilme büyük önem vermektedir.
Evet.
Çünkü zaten dinimizin ilk emri e, oku e, emridir diye. Ben espri oldu şöyle diyorum. Yani dinimizin ilk emri oku ama biz o kadar yani okuma gafiliyiz ki o ilk emrin devam kelimelerini dahi okumuyoruz.
Evet.
Yani orada nasıl bir okumadan bahsediyor? Bu herhangi bir okuma mı? Değil mi? Oku dendiğinde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mukabelesi ben okuma bilmem.
Ben okuma bilmem.
Şimdi tekrar e, gene gene mukabele ben okuma bilmem. Gelen ayette ise Cebrail e, Efendimiz'e neyi bildiriyor?
Üçüncü de
Buradaki okuma nedir? E, oku yaratan Rabbinin ismiyle. Yani dolayısıyla bu anlamda alırsak dinimizin ilk emri oku değildir. Dinimizin ilk emri yaratan Rabbinin adıyla okudur. Bir kere hani evet, evet,
çok çok kritik bir nokta çünkü o, oradan ayrılıyoruz belki de.
evet, evet.
Evet.
Yani bir kere burada e, yani okumanın e, adresi, manası, maksadı, varacağı yer, nasıl olacağı, bütün e, bunlar bize bildiriliyor.
Nasıl olacağı.
Oku yaratan Rabbinin ismiyle diyerek orada o kelimelerin her biri okumak nedir?
Evet.
E, isim, Rabbin bir isim, Rabbin ismiyle e, okumak. Hangi Rabbin? Yaratan e, Rabbin ismiyle e, okumak.
Rabbim.
E, buradan e, dolayısıyla bu o, okumanın hani bildiğimiz anlamda, e, genelde kullanılan anlamda hani kitap okumak e, olmadığı, burada neye muhatap olursa olsun, ister bu bir kitap olur, bildiğimiz anlamda kitap olur, ister e, bir e, işte eşya olur kainat içerisinde.
Kainat kitabı olur.
E, evet, kainat kitabı ve o kitabın içinde herhangi bir şey dağdır, denizdir, ovadır, taştır, sinektir e, veya sudur, her ne o ise veya bir hadise olur. Yani her neye muhatap olmuşsa bir kere rububiyetin e, kapsama alanı içerisinde e, bütün hadiseyi e, görebilmek ve her şeyi Allah'tan e, bize bir mesaj, bir ayet, bir mektup e, olarak e, görüp e, okuyabilmek e, olarak görüyoruz.
Konuşan bir ayet.
Burada bir kere okumanın e, ne olduğu, okumanın hedefinin ne olması e, gerektiğine dair en başta bir ders var.